Evet, şimdi size bu bölümde şu küçücük base'e sığdırdığım ve base'de mutlaka olması gereken şeylerin ve şurada da bir küçük bir şey var. Bunların hepsinin nasıl yapıldığını, ne işe yaradığını, hangi malzemeler gerektiğini hepsini göstereceğim ve malzemeleri nereden kasabileceğimizi, bunların hepsini göstereceğim. Şimdi demirciyi yapmıştık zaten. Demirciden fabrikatör yaptık. Önce onu göstereyim. Fabrikatör şöyle metal istiyor. Metali nasıl bulacağımızı biliyoruz zaten. Çimento. Çimentoyu kunduz evlerinden bulabiliriz veya kendimiz yapabiliriz. Şöyle harç ve havan elinde çimento yapmak için kitin ve taş istiyor. Kitini kurtla mağaradan kasıyoruz. Taş zaten Doedicurus'la kasıyorduk. Sonra kristal yine yüksek yerlerde, dağlarda falan oluyor. Kristalden önce spark powder var. Turuncu toz. Onu da taşla çakmak taşını yani flinti karıştırarak yapıyoruz. Çakmak taşı taşlardan çıkıyor. Onu da ankiloyla kasıyoruz yine. Harç ve havan elinde onu da yaptık. Kristali söyledik. Oil, petrol. Petrol nerelerde bulunuyor? Suyun derinliklerinde bulunuyor ama suya dalmadan da kutup tarafından petrolü kasabilirsiniz. Hatta ben Tera ile şöyle bir kutuba gidip nerelerde bulunduğunu göstereyim kısaca. Şimdi kutuplara geldik. Şöyle haritanın kutup kısmında. Böyle yüksek yerlerde şunlar petrol. Şu büyük değişik taşlar petrol. Şu. Buralarda oluyor. Buralarda genelde çok yaratık oluyor böyle. Buralarda hep hengame, kavga. Burada Alpha Rex mi var lan? Yok. Değilmiş. Evet, hem bu kenarlarda oluyor hem de şöyle adalarda, küçük küçük adalarda, buralarda da var. Her yerde var. Ama kutuplara gitmeniz lazım. Bu arada enerji bitti. Şurada hemen. Şu adada. Bu haritada gördüğünüz bütün küçük adacık, adı, adacıklarda bulunuyor. Şurada da var mesela. Şimdi polimere geleceğiz. Onu da hemen söyleyeyim. Bu adalarda petrol var. Polimeri de ikinci bölümde zaten göstermiştim. Organik polimeri penguenlerden kasabiliriz. Burada penguen yok. Penguenler de yine bu köşelerde olabiliyor. Karada. Bulabilirsem göstereyim şuradan. Yine adalarda da oluyorlar. Buralarda bulamayacağım galiba. Şimdi bu adaların hepsinde penguen olmuyor. Bu adada olması lazım. Şurada. Evet. Şuralarda penguenler. Bunları kılıçla öldürüp kasma taktiğini de göstereyim. Şöyle Pitera'dan indik. Kılıcı aldık elimize. Kestik, kestik, kestik. Bunları zaten tek vuruşta öldürdüğünüzde diğerleri kaçmıyor. Fark etmiyorlar bunların öldüğünü. Ve kılıçla değil sopayla toplayacağız. Sopayla topladığımızda en çok polimeri, organik polimeri veriyor. Kurt var. Dododex'te kurt gösteriyor. Organik polimeri iyi kasan. Kurt da bu kadar iyi kasamıyor. Yani bunu en iyi mesela şu an on iki verdi, altı verdi ama dört verdi mesela bunda. Sopayla vursaydım yirmi otuz o civarlarda verirdi. Buradaki adalarda ya hepsinde olmasa da bazı adalarda penguen oluyor. Şu ilerideki en büyük adada mesela.
Her tarafında var. Şurada da var. Şuralarda var. Yani hem petrol hem organik polimerin kaynağı bu buzuldaki adalar. Tabi petrolü bu adalara gelmeden kıyılardan da kasabilirsiniz. Ama daha rahat böyle saldırısız bir ortamda kasmak istiyorsanız bu adalara gelip kasabilirsiniz. Petrolün de nerede bulunduğunu gösterdik. Fabrikatörü yaptık. Şimdi buradan fabrikatörü yaptık. Sonra önce fırını göstereyim. Şurada benim fırın var. Bir kısmı içeride, büyük kısmı dışarıda. Şöyle göstereyim. Bunun zaten büyük kısmının içeride olmasının bir anlamı yok. Büyük kısmı dışarıda olması lazım. Altına şöyle bir taban koymanız lazım. Taban koymazsanız koyamıyorsunuz. Onun da nasıl yapıldığına bakalım şuradan hemen. iki bin beş yüz metal, kristal iki yüz elli tane, altı yüz tane çimento, petrol dört yüz tane istiyor, polimer dört yüz tane istiyor. Bu polimeri organik polimer penguenlerden kasarak da yapabilirsiniz veya kendiniz burada polimer yapabilirsiniz. Bunun engramını öğrenmeniz lazım önce. Buradan engramlardan şöyle pol yazalım. kırk sekizinci levelde açılıyor. Buradan da obsidyen ve çimentoyu birleştirerek polimer yapabilirsiniz. Obsidyeni Doedicurus'la yine dağlardan kasabilirsiniz. Her dağda bulunmuyor yalnız. Yani büyük dağlar olması lazım. Obsidyen kayasını göstereyim size. Şöyle. Redwood Dağı'nda var mıydı onu hatırlamıyorum. Ama Volkan'da var. Evet, şu kayalar, şu küçük parlak kayalar. Bunlar obsidyen. Buradan Doedicurus'la obsidyen kasabilirsiniz. Şimdi polimeri de kastık. Buradan yaptık veya penguenlerden topladık geldik. Fırını yaptık. Tabi bunları kasması biraz uzun sürebilir. Bundan sonra Chemistry Bench, simya standı veya kimya standı, öyle bir şey olması lazım. Şunu Türkçe'ye çevirelim. Kimya tezgahı. Kimya tezgahı için beş yüz metal, iki yüz elli tane çimento harcı, yüz tane kıvılcım tozu, iki yüz elli tane kristal ve iki yüz elli tane polimer lazım. Bunların hepsinin nereden kasıldığını öğrendik. Şimdi fırında ne yapılıyor onu göstermedim. Normal fırında ne yapılıyorsa burada da o yapılıyor. Burada metallerim var benim. Metal eriyor. yirmi saniyede yirmi tane metal eritiyor. Yani saniyede bir taneye denk geliyor. Buradan bu benzini yapıyoruz. Benzinle çalışıyor bu arada bu. Bu benzini normal fırında da yapabiliyoruz. Deri ve petrol karışımından benzin yapılıyor. Ve bu fırında benzinle çalışıyor. Sonra simya standını yaptık. Bu da harç ve havaneli yerine geçiyor. Ama buradan ember toz yapamıyoruz. Şöyle gelelim. Buradan ember'ı toz yapamıyoruz. Ama buradan ember'ı toz yapabiliyoruz. Harç ve havan elinden. Onu nasıl yapıyorduk ya? Ha, şuradan. Ezmek. Soldan envanterden seçip ezmek dediğimizde burada Toz yapabiliyoruz Ember'ı ama burada yapamıyoruz. Ama harç ve havanelin içinde yaptığınız bütün her şeyi burada daha hızlı bir şekilde ve daha fazla malzeme alacağınız şekilde yapabilirsiniz. Bu da jeneratörle çalışıyor. Jeneratör buradan kablo çekip sonra kabloya fiş bağlayıp fişi buna bağlayıp ve bunun içine yine benzin atmanız lazım. Bu da benzinle çalışıyor ama aynı zamanda jeneratörden elektriğe bağlı olması gerekiyor. Şimdi jeneratöre gelelim. Jeneratör yapması da yine zor bir şey değil. Elektronik istiyor. Elektronik kolay. Silika incileri bu sahil kenarlarında oluyor. Buzuldan toplayabilirsiniz. Suların derinliklerinde de oluyor. Metal zaten biliyoruz. Buradan elektronik yapıp elektronikle metalin birleşiminden jeneratör yaptık. Şimdi jeneratörü koyduk buraya. Jeneratör de yine benzinle çalışıyor. Ben bunu fullledim. İçine maksimum sekiz yüz tane falan benzin alıyor. Sonra buradan kablosunu yaparak kablosunun da nasıl yapıldığına bakalım. Fabrikatörde yapılıyor şuradan. Bunlar da bu arada kaçıncı seviyede açılıyor ona da bir bakalım. Kablo yazsak çıkar. kırk dokuzmuş. Şuradan tekrar kırk dokuzuncu seviyeye gelelim. Evet. kırk dokuzuncu seviyede bu kablo dört, dört uçlu dikey. Bu elektrik prizi. Bu olmazsa bağlanmıyor. Hiçbir elektrikli alet elektriğe bağlanmıyor. Bu düz kablo. Aynı tarımdaki mantık. Bu da jeneratör zaten. Bunları öğrendik. Sonra bu tarafından bir boru koyduk. Böyle yukarı doğru çektim veya bunu yerden de bağlantı yapabilirsiniz. Ben yukarı doğru çektim. Sonra oradan dörtlü yaptım. Böyle ortasına priz taktım. Ortadan alacak bir şey yok gerçi ama böyle her tarafa, yani evin dört bir köşesine uzattım kabloları ve evin neresinde olursa olsun elektrik almayan bir şey olmasın diye prizleri hem dört yana hem de ortaya koydum. Sonra kasalar var. Yine kasalar nasıl yapılıyor ona bakalım. üç yüz metal, altmış çimento, otuz petrol, altmış polimer. İki tane kasam var. Birine böyle çok malzeme olursa onları atıyorum. Yani çok dediysem narko mesela çok fazla oldu. Bozulmayacak olan şeyleri bunun içine atıyorum. Benzin çok fazla oldu, bunun içine atıyorum mesela. Bunun içinde de ıvır zıvırlar, blueprintler falan var. Sonra burada buzdolapları var. Buzdolabı nasıl yapılıyor? Hemen bakalım. Şurada yine metal, polimer, kristal ve elektronik istiyor. Bunları nasıl yapacağınızı gösterdim. Sonra burada normal dolaplar var. Saklama dolapları. Bunlar buzdolabının elektriksiz versiyonu gibi bir şey. Bunu nasıl yapacağımıza bakalım. Bunu envanterde üretiyoruz. Önce şurada kaçıncı seviyede çıktığına bakalım.
Sak yazdığımızda çıkar. on sekizinci seviyede açılıyor ve bu taş, odun, saman ve lif istiyor. Bunu kolay bir şekilde yapabiliriz. Bu dolaplar malzemelerinizin, yani bozulan malzemelerin bozulmamasını sağlıyor. Tıbbi içecekler, meyveler, çorbalar, yumurtalar, bunun gibi bozulan şeyleri koyabiliyoruz. Aynı şekilde bunlara da koyarsak bunların içinde de biraz daha yavaş bozulur. Ama bunlar başka bir işe de yarıyor. Şöyle üstüne çıkalım. Bunların içinde yakıt olarak kıvılcım tozu kullanıyoruz. Kıvılcım tozunu içine attık. İçine petrol ve pişmiş et koyduğumuzda kurutulmuş pişmiş, pişmiş et veriyor bize. Bu öndeki ikisi normal pişmiş et. Bunlar kurutulmuş ete dönüşüyor. Arkadaki ikisi de prime, yani lezzetli et, pişmiş lezzetli et. Bu da kurutulmuş lezzetli ete dönüşüyor. Bunlarla ne yapıyoruz? Mama yapıyoruz, çorba yapıyoruz. Bir şeyler de bize lazım oluyor. Şimdi yukarıda bir tane öğütücümüz var. Bunu eğer serverda oynuyorsanız P V P modunda yok. P V E modunda yapabilirsiniz veya teklinizde zaten yapabilirsiniz. Bu ne işe yarıyor? Bu da böyle malzemeleri öğütmeye yarıyor. Tabi bu da benzinle çalışıyor. Şöyle içini benzin alıp koyalım biraz. Bu benzini çok fazla yiyor. Haberiniz olsun. Şöyle ben mesela fırını çalıştırmak istiyorum. İçine bir tane benzin atıyorum. O bayağı bir böyle yirmi dakika falan çalışıyor. Ama bu bir şeyi öğüttüğünüzde çok fazla benzin yiyor. Mesela şuradan boruyu öğütelim. Çalıştırdık. Grind dedim. İki tanesini öğüttüm. Buradan az malzeme veriyor. Şimdi bir tane yaptık. Hemen bir tane yedi gördüğünüz gibi. Şurada dört tane var. Onu da öğütelim. yirmi dört. Her öğüttüğünüzde bir tane benzin yiyor buradan. Ayrıca burada taş kasıp taşı buraya atıp çakmak taşına çevirebiliyoruz ve odun kasıp odunu da samana çevirebiliyoruz. beş tane saman veriyor bir tane oduna. Burada da iki tane taşa bir tane çakmak taşı veriyor. Bunu içine koyup yapabilirsiniz. Ve burada Ember'ı ezebiliyoruz. Ember'ı ezdiğimizde burada bir ezişte ne kadar ezeceğimizi de seçebiliyoruz bu arada. Burada bir ezişte altı tane veriyor. Burada da ezebiliyoruz ama burada bir ezişte şöyle ezelim, iki tane veriyor gördüğünüz gibi. Hemen envanterinize düşüyor zaten o. Şimdi tamam, öğütücüyü de anlattık. Başka ne kaldı? Şurada taret var. Şuraya ben oyun acayip kasıyor, farkındayım ama yapacak bir şey yok. Eskiden bu kadar kasmıyordu. iPhone alacak param da olmadığına göre böyle devam ediyorum. Şimdi buraya bir tane taban attım. Tavan attım ve üstüne böyle bir taret koydum. Bunu neden koydum evin içine? Çünkü evin içinde bazen hayvan spawn olabiliyor. Bu özellikle serverlarda daha fazla oluyor. Siz olmadığınız oyun devam ettiği için. Eğer içeride bir hayvan spawn olursa onu öldürsün diye. P V P'lerde de işinize yarar. Adam dışarıdan mesela taretleri vurur ama içeriye bir girer ölür. Şimdi evin dört bir yanına taret koydum. Şu şekilde taretin nasıl yapılacağını göstermedim. Onu da göstereceğim. Şöyle dört bir yanında taret var. P V E modundaysanız taretler oyuncuları ve yaratıkları Onların yaratıklarını vurmaz. P V E'de ve kendiniz oynadığınızda bu taretler base'i korumak için, base'in yakınında yaratık spawn olursa onları vurmak için. Şimdi taretin nasıl yapıldığına bakalım. Buradan taret altmış sekizde açılıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Tar yazdık mı çıkar. altmış sekiz, evet, altmış sekizde açılıyor. Fabrikatörde yapılıyor. yüz kırk tane elektronik, iki yüz seksen tane metal, yüz tane çimento, kırk tane polimer istiyor. Bu şekilde tareti de yapıp açabiliriz. Ve taretin ayarları var. P V P'de sadece oyuncuları vurması için ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan sol üst taraftan taretin ayarlarına girdik. P V E'de ve tekli oyuncuda bu ayar yok. Sadece oyuncuları vurmasını ayarlayabiliyorsunuz. Sadece oyuncuları ve yaratıkları vurmasını ayarlayabiliyorsunuz. P V P, P V P'den bahsediyorum şu anda. Tümünü, yani gördüğü bütün kabile dışı yaratıkların hepsini vurmasını ayarlayabiliyorsunuz veya sadece yaratıkları vurmasını ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi P V E'deyseniz veya tekli oyuncudaysanız menzili ayarlamanız lazım. Yüksek. Bunun yüksek olması sizin yararınıza. Çünkü base büyükse benimki gibi ne kadar uzakta, mesela şu anda Doedicurus çok uzakta. Şöyle göstereyim, büyük ihtimal taret oraya yetişemez. Oraya mesela bir Rex düşse yukarıdan veya tehlikeli bir yaratık düşse taret onu vuramazsa o orada ölebilir. Öyle. Şimdi taretleri de anlattık. Başka ne kaldı? Buradaki her şeyi anlattık. Şimdi şurada yemlik var. Yemliği göstermiştim galiba. Yine de göstereyim. Yemliği de kendi envanterimizde yapıyoruz. Şöyle şuraya yem yazalım. Çıkar. on sekizinci seviyede açılıyor ve ham metal istiyor bu. Lif, saman ve odun istiyor. Bunu yapıp böyle içine hem et hem de ot koyabilirsiniz. Etçil ve otçul hayvanlar aynı yemlikten beslenebiliyor. Tabi bunun bir mesafesi var. Belirli bir uzaklıktan sonra oradan beslenemiyorlar. Buraya böyle bir alan yaptım. Normalde bu sera, yani bu serayı bitkinin etrafına yapıp oradan sera verimi alabiliyorsunuz. Bu arada serayı da göstereyim buraya gelmişken. Burada bitkiler olmaya başladı. Burada mısırım var. Burada limonum var. Ayrıca tohumunu tekrar veriyor. Burada havuç var. Burada da patatesim var. Gübre üretiyor bok böceği. Bok böceği de içeride. Şu anda onu da göstereyim. Duvara girdik lan. Şöyle bok böceği burada. Şu an gübre üretmiştir. Hemen gösterelim. Evet. İçinde üç tane bok vardı. üç tane boktan on iki tane petrol, altı tane gübre vermiş. Bunu tekrar alıyoruz. Bu implantlar ne işe yarıyor onu da söyleyeyim. İmplant öldüğü zaman, bu implantın sahibi olan yaratık öldüğü zaman bununla o yaratığı canlandırabiliyorsunuz. Eğer yaratık sizinse sizin olarak kalkıyor. Sizin olarak kalkmıyor. Evcil olarak kalkıyor. Siz onu tekrar sahipleniyorsunuz. Eğer vahşi hayvansa, mesela Quetzal gördünüz, evcilleştiremeyeceksiniz. Onu öldürdünüz ve implantını aldınız. Bunu bir canlandırma platformunda veya bu dikili taşlarda Bir tuzak kurup etrafını çevirip orada canlandırıp kolay bir şekilde eğitebilirsiniz. Şimdi şuradan bokları alalım. üç tane daha sıçman lazım oğlum. Evet, yeterli. Şimdi benim bok böceği üç tane alıyor maksimum. Level aldıkça ağırlığına veriyorum ama bayağı bir level vermem gerek. Şöyle vereyim. Leveli de bir bile almıyor yani. Şu an altı mesela altı nokta yedi oldu. Şöyle üçünü de içine aktaralım. Belki bir tane daha alırdı o ama şimdi dura koysun. Burada da klimalarım var. Bu klima ne işe yarıyor? Yumurta, hayvanların yumurtasını burada, döllenmiş yumurtaları burada çıkartabiliyoruz. Nasıl döllenmiş yumurta alıyoruz? Onu da çekeceğim zaten. Büyük ihtimal bir sonraki video onunla ilgili olur. Veya ondan sonraki video da onunla ilgili olabilir. Burayı böyle küçük ve kapalı bir yer yaptım ve içi görünsün diye. Yani burada hayvan çıktığında buradan çıkamasın ama içi görünsün. Ben buradan mesela eve girdiğimde onu orada göreyim, bir yerde kaçmasın diye böyle yaptım. Bu Argentavis'i de buraya bilerek koydum. Nasıl döllenmiş yumurta alacağınızı, nasıl yavru alacağınızı, yavrunun nasıl eğitilmesi gerektiğini çekeceğim. Onun için bu burada bekliyor. Erkek dişiyi de getireceğim. Burada çiftleştireceğim. Onu öyle çekeceğim. Şimdi klimaları nasıl yaptık? Onu da fabrikatörde yapıyoruz. Onu da göstereyim. Şimdi şurada o da metal, elektronik, polimer ve kristal istiyor. Gayet basit. Ha, yukarıda fırınım var. Bu fırın yemek fırını, yani pişirme fırını. Bu fırında et pişiriyoruz. Yani bayağı bir et alıyor içine. Metal, kristal, çimento ve petrolle bunu da yapabiliyoruz. Şöyle mesela birkaç tane et alalım. Hatta hepsini alıp pişirebiliriz. Göstermelik. O da benzinle çalışıyor. Şuradan benzin alalım. Hatta şuna koymuştuk, onu almadıysak bundaki benzinleri alalım. Evet. Boşuna çalışmasın. Bunun benzinini aldık. Yukarı çıktık. Şimdi buraya koydum ben bunu. Burada zaten bayağı bir pişmiş et var. Pişmemiş et de kalmış içinde. Büyük ihtimal benzin yetmemiş. Bunun içine mesela, mesela bir tane benzin koyuyorum. Çalıştırıyorum. Bu böyle on dakika yirmi dakika boyunca çalışıyor. Şimdi yirmi saniyede kaç tane veriyor bakalım. Evet, yirmi saniyede on iki tane veriyor. Gayet güzel. Şimdi gidelim bunları bir yemliğe atalım. Başka pek bir şey kalmadı. Şuraya yatak koydum. Hemen uyuyalım bir sabah olsun. Pişmiş etleri de yemliğe koyabilirsiniz. Hayvanlar acıktıkça onları da yiyebilir. Aç kalmazlar yani. Şöyle suyumuzu da dolduralım. Son bir şey kaldı. Onu da göstereyim. Şimdi burada bizim suyun üstüne koyduğumuz endüstriyel fırın var. Şimdi tarım yapmıştık. Burada bunun üstüne koyuyoruz bunu. Çünkü bunun için su lazım ve çalışması için buna da benzin lazım. Bu ne işe yarıyor? Benzini koyup çalıştırıyoruz. Burada çorba, tıbbi içecek, tıbbi malzemeler, boyalar, tarifler böyle Tarifleri yapabiliyoruz. Yani bu neyin yerine ben onu göstermedim ama şurada göstereyim. Onu yapma gereği duymadım. Pişirme kabı diyor burada. Bunu yapıp bunun içinde de hani mama, çorba, bunun içinde yaptığınız şeyleri bunun içinde de yapabilirsiniz. Ama bu daha yavaş yapar. Bu hızlı ve pratik şekli. Bunun da nasıl yapıldığına bakalım hemen. Ne kadar malzeme istediğine. Farkındayım, yapması çok zor ama bunlar bayağı bir kolaylık sağlıyor. Şurada üç yüz tane polimer, bin sekiz yüz tane metal, dört yüz elli tane çimento, üç yüz tane petrol istiyor. Evet, bunları yaptığımız zaman hayatımız kolaylaşıyor.